Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Sonra hemen videomuza geçelim. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de kendiniz bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın sevgili dostlar. Evet, biliyorsunuz artık haftalık böyle bir 10 günde bir, 15 günde bir artık kendi listemi yapacağım arkadaşlar. Kendi portföy listem bu benim beğendiğim hisseler arkadaşlar daha doğrusu. Şimdi biliyorsunuz en son 15 Kasım'da yaptık ve 20 Kasım'da yaptık ve bunları takip ediyoruz. Yani 5 günde bir yapmaya çalışıyoruz. Bugün de şimdi Koza'dan başlayalım. İlk Koza Anadolu Metal Madencilik. Biliyorsunuz Koza'yı biz ne zaman verdik? 18.20'lerde, 21'lerde verdik ve Koza 22 lirayı gördü. Biz hedef olarak 23.50'yi söylemiştik Koza'yı. Ve 18.20'de aldığımız Koza'yı şu anda 22 liraya kadar Koza çıktı. Şimdi Koza'ya baktığımız zaman artık buradan sonra ne olur? Bakın şuradaki hedef çok önemli. Bakın 21.10 çok önemli bir yer. Bu 21.10'u kırdıktan sonra artık Koza'da yukarı doğru gidecek. Yani Koza'nın şu anda ben daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ama altta destek dediğim gibi 21.02 destek. Yukarıda 22 lira bir direnci var. Şimdi Koza'ya şöyle baktığımız zaman bakın güzel bir formasyon görünüyor. Şöyle uzaktan baktığımız zaman formasyonu çok güzel ve daha da gidecek bu ise. Daha bir gidecek bu kadar da gitme olanağı var. Şimdi biz şunu şöyle bir, yani şurada bir fiyat aralığını şuradan bir alırsak, şuradan şurasını mesela buraya kadar aldık %27. %30 diyelim biz buna. %30. Bunu alıp şöyle üste koyduğumuz zaman şuraya bize hedefi neresi gösteriyor? Bakın şu anda 28'ler doğru gösteriyor. Yani 27'ler. Yani artık biz bu hedefi de 27'ye doğru çıkartacağız. Çünkü hedefe yaklaştığımız için hemen bu yeni hedefimiz 27.50 olarak güncelleyelim. Ben tabii bu benim şahsi görüşümdür arkadaşlar. Burayı kırdıktan sonra bakın bu 21.08'i kırdıktan sonra artık yukarı doğru gidecektir. Bakın biraz düzeltme yaptı. Tekrardan yukarı doğru denedi. Zaten bugün de güzel kapattı. Ama dediğim gibi stop stoplu gidebiliriz. Şu anda 21 lira güzel bir destek var altta. 21.10 ve o da geçilirse, yani ondan da onu da delip geçerse 19.94'ü var. 19.94'ten sonra da burada bakın 19.30'u var. Yani bunlara dikkat edelim. Ama ben bu hissenin yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Kendi bu şahsi fikrimdir. Kesin yatırım tavsiyesi içermez. Bunları haftada her gün yapmaya çalışacağız. Ve RSI ile MACD'ye bakalım. Ben bunları bakıyorum çünkü benim için önemli bu göstergeler, indikatörler. Bakın MACD zaten yukarıda şu anda al veriyor.
RSI'da çok güzel güvenli bölgede. O da al veriyor. Zaten hissemizde teknik olarak da al veriyor. Şu anda koz altında hiçbir sıkıntı yok. Bütün göstergeler olumlu ve dediğim gibi hedefi şu anda 27.50 olarak güncelledik. 22.50 idi, 23.50 idi bizim hedefimiz. Artık 22.50, 23, 27.50 pardon. Ve bunu kartlara da atacağım arkadaşlar. 15 Kasım'da ve 20 Kasım'da yaptığımız videolarda kartlara atacağım ki siz yani hocam biz görmedik demeyin diye kartlara ve bitiş ekranına atacağım. Evet, diğer hissemizde diğer benim beğendiğim hisselerin arasında Sanko var. Sanko'nun da ben buralar çok ucuz olduğunu, kendi hedefi olan zaten şuradaki hedefi 17 liraya kadar gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi görüşümdür. Ben hedef olarak 17.50 koydum. Şöyle aldığımız zaman Sanko'ya da baktığımız zaman şöyle uzaktan bir bakalım. Ve şu anda güzel gidiyor Sanko. Bakın bugün de güzel bir yükseliş yaptı. 19.93. Teknikte de zaten şu anda güçlü al veriyor arkadaşlar. Çok güzel güçlü al veriyor. Baktığımız zaman şimdi biz Sanko'yu kaçta vermiştik? 9.77'de vermiştik. Şimdi Sanko'ya bakalım. O günden bu yana aşağı yukarı 15 Kasım'dan beri nereden baksan 15-20 gün olmuş. Çok güzel gidiyor. Yani bir hisseyi alırken arkadaşlar en az 40 gün 50 gün beklemeniz lazım. Yani bir hissenin üstünde hocam bu olmadı bir hafta. Olmaz arkadaşlar. Bir hissede en az azami 40 azami 40'ı geçecek yani. Ama 40'tan önce gittiyse ise o tekniğe bakmaz ama 40 günü geçmesi lazım. 40 ile 50 gün arasında hissede bekleyip kendi ama işte dediğim gibi kendi şeyinizi koymanız lazım. Hedefinizi koymanız lazım ama. Evet, şimdi bakalım. Şöyle baktığımız zaman yukarıda artık hedefi 11.30 hedef olarak görünüyor. Biz burada 10.20 güzel bir desteği var artık altta. Şöyle biraz daha yukarı çekersek şurada güzel bir destek var. Altta 10.50 çok güzel bir destek. Yani biz 47 tam olarak şey değil. Şöyle biraz daha şöyle yukarı doğru kaydıralım. Veya şuraya alalım. 10.40. 10.40 önemli bir destek diyelim artık. Şurası çok güzel bir destek olarak buna yani 10.40'ı biz öngörelim Sanko'da. Şu anda güzel gidiyor. Yukarıda 11.30'u var ve 12.54'ü var. Bunlara dikkat edin. 11.30 geçilirse buralara yerleşirse Sanko 11.30'a artık yukarıda 12.50 12.55'i bir direnci var. Buraya da geçtikten sonra artık burası güvenli bölge arkadaşlar. Burada 12.54'ten sonra şuralara geçtikten sonra artık çok güzel bir şekilde hedefine doğru gidecektir. Tabii ki biraz sabırlı beklemek lazım. Şu anda Sanko güzel gidiyor. İndikatörlerine baktığım zaman İndikatörlerde MACD ve Stokastik RSI'ye bakalım. Şu anda RSI'miz güzel. Bakın güvenli bölgede biraz aşağı doğru kırmış. Tekrardan yukarı doğru kırmış. Görüyorsunuz bak aşağı doğru salındıktan sonra tekrar yukarı kırmış. MACD'de al bölgesinde, Stokastik'te güvenli bölgede ve baktığımız zaman işlem hacimlerine de güzel hacimli alımlı olarak sürüyor. Yani bizim 17.50'lik hedefimiz şu anda aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Sanko'da. Diğer hissemize geçelim hemen. Üçüncü hissemiz Kardemir D. Kardemir D biliyorsunuz benim çok beğendiğim hisselerde, yani Kardemirlerin içinde hepsi güzel ama Kardemir D biraz daha yabancının rağbet gösterdiği için biz Kardemir D'yi yapıyoruz. Tabii Kardemir A, Kardemir B de güzel. Şimdi Kardemir D'ye baktığımız zaman biz ne demiştik? Kardemir kaçtan almıştık? 7.74'ten almıştık. Kardemir bugün 9.81'i kadar gördü. 9.81'i gördü. Orada bir direnci var zaten. Orayı kırsaydı çok güzel seviyelere gelirdi. Aslında Kardemir burada çok oyalandı arkadaşlar. Yani Kardemir'in artık bir şekilde onun üstüne atması lazımdı. Hala da biz hedefimiz 10.50. Ama ben Kardemir'de de hedefi artık değiştireceğim. Çünkü 10.50'ye yaklaştık sayılır. Bu saatten sonra Kardemir'in de artık ben çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Artık 13.50'ler olarak hedefimizi değiştiriyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kardemir D'de de baktığınız zaman şu anda direnç artık 9.81, güçlü bir direnç yukarıda. Aşağıda da bakın 9.35'i var. Çok güçlü bir destek burada. 9.35'in altına gelmediği sürece hissemizde bir sıkıntı yok. Hatta şurada 9.20 diyelim biz buna. Buraya biraz fitil atmış. 9.20 tam sağlam bir destek olur. Zaten bakın düzelte düzelte gitmiş. Biz bunu 7.77'de vermişiz. 7.75'te pardon. Hemen hemen nerede vermişiz? Bakın buralarda vermişiz. Şu hareketler güzel. Hep düzelte düzelte gitmişti Kardemir. Yani çok oyalandı arkadaşlar Kardemir. Yani bugünkü de bakın işlem hacmini görüyor musunuz? Çok güzel bir işlem hacmi vardı burada. Son dakikada Kardemir artı 5'ten artı 4'e kadar düşürdüler. Şu anda güçlü al veriyor. İndikatörümüz de çok güzel güçlü al veriyor. Dediğim gibi Kardemir'de de bir sıkıntı yok. Artık onda da hedef çiftli hanelere doğru gidecek. Bizim hedefimiz kendi şahsi görüşümüz tabii 13.50. Ben 13.50'ye kadar elimde tutacağım bu Kardemir'i. Şimdi Stokastik RSI'ye ve MACD'ye baktığımız zaman MACD güvenli bölgeye gelmiş. Bakın buradan düştükten sonra şu 25 Kasım'dan beri düşüşten sonra bakın burada 1 Aralık'tan sonra 1 Aralık ve şurada artı 7 Aralık'ta yukarı doğru güvenli bölgeye yaklaşmış. MACD de güzel al veriyor. Stokastik de hemen hemen RSI'da al seviyesine gelmiş. Yani diğer MACD'ye baktığımız zaman bize nerede al vermiş? Bakın hemen hemen 15 Kasım'dan beri al veren bir hisse. Şu anda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hedefe emin adımlarla gidiyoruz. Kardemir'de de bir sıkıntı yok. Ve yakın zamanda da hedefine gelecektir. Evet, diğer dördüncü hissemiz Seleç. Selçuk Ecza Deposu. Selçuk Ecza Deposu da benim beğendiğim hisselerden bir tanesi. Bakın burada 12.93'ü gördü. Biz yaptığımızda kaçta vermişiz? Seleç'te 9.43'te vermişiz arkadaşlar. Şu anda 12.93'ü görmüş Seleç. Çok güzel yerde verdik Seleç'i. 9.43'te iyi yakaladık. Bakın tam şuralarda yakaladık Seleç'i. Yani şurada yakaladık. Zaten 200 günlük kırdıktan sonra ben vermiştim bunu. Hatta 200 gününe yakındı. Bakın 9.57 200 günlüğüm 9.55. Biz ondan önce vermişiz. Şöyle baktığımız zaman fotoğrafa şöyle uzaktan bir bakalım. Şöyle. Yani Seleç'te bir çanak formasyonu denenecek arkadaşlar. Ama burada bir kulp yapmış aşağı yukarı bakın. Burada tam çanağa giderken 12.93. Burada güçlü bir direnci var zaten şurada. Bunu kırdığı halde yine alta gelmiş. Biz artık bunu 13.42 olarak güncelleyelim. Altta da desteğimizi şuraya alalım. 11.25 önemli bir destek artık. Burada 11.63'te kapattı. Yukarıda da 12.33 direnci var. Sırasıyla 12.30 ve 13.30. 12.30 ve 13.30 gelirse arkadaşlar bu hissemiz de yukarı doğru gidecektir. Ve şuradaki son direncimiz de bakın şuradaki direnç de 14.20 bir direncimiz daha var. Burada güçlü bir direnç. Bundan sonra da Seleç'te bir yukarı doğru eğilim olacaktır. Dün kırmızıydı, bugün biraz toparladı. Endeks de iyi gidiyor aslında. Endekse bakarsak Seleç'te güzel yerlere doğru gidecek. Şu anda bakalım bizim hedefimizdeki Seleç'e biz ne demiştik burada? Evet, burada hedef biz koymamışız. Zaten 19 lira hedefi var. Hedef yazmamışız. Hemen onu da yazalım. Tabii bu zaten kendi gideceği yer arkadaşlar. Bu kendi hedefi yani. 19.50'ye kadar Seleci biz tutacağız. Tutmaya devam edeceğiz. Yani bu tabii benim şahsi görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. 19.50 benim. Ama dediğim gibi burada şu anda bir sıkıntı yok. Biraz şu desteğinden döndü. 11.25 önemli bir destek. Buradan döndü. Yukarı doğru ivmesini çevirdi. Şimdi bakalım MACD ve RSI'ne bakacağız arkadaşlar. Bu da önemli. Bize RSI ne diyor? Bakın RSI artık dibe vurmuş zaten. Ve kafayı kaldırmış görüyorsunuz. Burada artık bize yavaş yavaş turuncuyu kıracak. Ama trendi şu anda zayıf görünüyor. MACD'ye baktığımız zaman MACD yukarıda. Aşağıdan turuncu çizgimiz, mavi çizgimiz yukarıda güzel.
Ama RSI'da diplerde, yani bir yükseliş trendine girmiş diyebiliriz. Ve teknik olarak da güçlü al veriyor arkadaşlar. Yani artık RSI buradan bayağı soğumuş ve hızlı bir şekilde ben Seleş'in de bu hedefine gideceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi yavaş yavaş çıkacağız. 11.25 önemli bir destek altta. Yukarıda 12.30'u var ve 13.30'u dirençleri var. Bunlara dikkat edelim Seleş'te de. Şimdi 4. 5. hissemizde Enerjisa. Enerjisa biliyorsunuz biz bunu verdiğimizde Enerjisa'da aşağı yukarı arkadaşlar kaç lirada vermişiz? 11.80'de vermişiz biz bunu. Yani hemen hemen şuralarda vermişiz. Çok güzel yerde vermişiz ve yukarı doğru düzelte düzelte gitti. Bak çok güzel bir şekilde kaçıyor. Şu anda 12.72 burada bir destek var. Bakın burada düzeltmiş. Tekrardan yukarı atmış kendini. Şurada bir 13.54'te bir 13.50'de bir düzeltme yapmış. Bugün de kötü kapatmış olabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ve bizim hedefimize hemen hemen gelmiş zaten. Bakın kaçı görmüş? 14.96'yı görmüş. Biz ne demiştik? Bakın şu seviyeyi kırdıktan sonra zaten 13.97 seviyesini kırmış. Sıkıntı yok. Şu anda düzeltme yapıyor. Tekniğde de bize al veriyor Enerjisa. Şimdi ben ne demiştim bu hissemize? 14.50 demişim. Ve Enerjisa'da hedef gelmiş. Kısa zamanda gelmiş hedef. Bakın 15 günde aşağı yukarı 15'inde yapmışız biz bunu, 15 Kasım. 20 günde hedefine gelmiş. Biz verdiğimizde 11.80'di. Alan arkadaşlara, değerlendiren arkadaşlara hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Ve bu hedefi ben artık yukarı doğru taşıyacağım tabii. Şimdi bizim hedefimiz artık, ben Enerjisa'nın da çok ucuz kaldığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani Enerjisa'nın da çok ucuz kaldığını düşünenlerdenim. Tabii ki bu benim şahsi fikrimdir. Artık hedefimiz 18.50 olarak hedefi güncelliyoruz. Ben Enerjisa'nın da güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Dediğim gibi burada 14.96 artık direnç. Aşağıda da 10, 13 yani 14'ler destek arkadaşlar. 14'ün altına düşmediği sürece sıkıntı yok. Hatta 14'ün altına düşse bile şurada 13.50'de bizim güçlü bir desteğimiz. Yani Metti ve Arasa'ya bakalım hemen. Bize ne gösteriyor? Evet, Arasa'yı aşağı düşmüş bakın. Güvenli bölgede değil zaten. Hemen hemen trendi %60 fena değil. Güvenli bölgeye yaklaşıyor. Bakın burada zikzaklı yapmış. Bir daha kırmış. Kırmaya çalışmış ve şu anda kırmak üzere. Güzel Arasa'yı. Metti de yukarıda zaten. Bize Metti olumlu. Sokastik'te hemen hemen Arasa'yımız da fena değil. Yani baktığın zaman hala da elimizde tutacağız. Sıkı sıkı sarılacağız. Enerjisa'nın da buralar çok ucuz arkadaşlar.
Tabi bu benim şahsi fikrim arkadaşlar. Evet. Hemen İpek Doğal Enerji. İpek Doğal Enerji'yi de biz kaçta vermiştik o zaman? Zaten İpek'e de şurada hedef var mıydı? Hedefi, evet, hedef yazmamışız. Tamam. Buna da hedef 17 lira vermişiz zaten. 13.95'te vermiştik İpek'e. İpek çok fazla gidememiş. 13.95'te verdik. 14 lirada hemen hemen 15.70 yapmış. Şimdi İpek'te ne olur? Biz İpek'te 17.47, 17.50 hedef verdik. Zaten kendi hedefi de 17.50. Şimdi ilk hedefimiz bu. 17.50'yi şuraya yazalım. Hemen hedefi 17.50 koyalım. Ben İpek'te de güzel potansiyel gördüğüm için şu anda evet 17.50. Şimdi İpek şu anda güzel. Bakın düzeltti düzeltti yukarı gitti. Çok güzel bir şekilde şurayı kırdı. Bakın şurası önemli bir dirençti zaten. 14.92. 14.92'yi kırdı. Ve artık orası destek çalışacak arkadaşlar. Ve burada da bakın 15.83'lük bir direnci var. Burayı kırarsa hedefine doğru gider. Yani hedef çok yakın 17.50. Ama biz bu hedefi bir hafta sonra değiştirebiliriz arkadaşlar. Çünkü hedefimize artık yaklaştık. Biz bunu 14 liradan almıştık. 17.50'de elimizden çıkartma pozisyonuna geleceğiz ama ben şu andaki durumu söylüyorum. Ama o zaman biraz daha hedefi yukarı çekebiliriz. Şu anda 17.50 olarak bu hedef kalsın. Hemen MACD ve RSI'ye bakalım. Bize ne gösteriyor? MACD ve RSI'da ne gösteriyor bize? Evet. MACD'ye baktığım zaman güzel yukarı doğru kırmış. MACD güzel al veriyor. RSI'ne baktığımız zaman <clears throat> RSI'de güvenli bölgede çok güzel. O da al veriyor. Tekniğine baktığımız zaman teknikte de alda sevgili dostlar. Yani İpek Doğal Enerji'de şu anda elimizde tutacağız arkadaşlar. Yani ben tutacağım. 17.50'ye kadar elimde tutacağım. Tabi bu benim şahsi görüşümdür. Şu anda hareketleri güzel. Bir bozulma yok. Hemen diğer hissemize bakalım. Goodyear. Goodyear'da yani bir türlü çıkartamadık Goodyear'ı da yani. Goodyear şu anda çok uygun arkadaşlar. Hem piyasa defter değeri olarak hem şu andaki hacim olarak. Bakın bugün güzel aslında hacimli alıcılı kapattı.
0.73. Şu anda bir türlü onun üstüne atamadık biz bunu. 10.80'in üstüne. Biz bunu kaçta vermişiz? 8.44'te vermişiz. 10.80 hedef koymuşuz. Bakın şuradaki hedefi 10.80 zaten kendi hedefi var arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Kendi hedefi 10.80. Artık burada güzel bir direnç yaptı bize. Bakın şuradaki direnç önemli. Destek pardon. 9.60 önemli bir destek. Yukarıda da direnç olarak da şu direnci geçerse 10 lirayı zaten artık bize yukarı doğru 10.80'lere doğru gidecektir. Ama ben bu 10.80'i tabii kendi hedefi, ben kendi şahsi görüşümü burada paylaşacağım. Benim hedefim, elimden çıkarma hedefim. Tabii ki bu hisseyi 13.80'ler. Yani bu hissede ben hedef 13.80 olarak yeniliyorum. Ben Goodyear'ın da kısa zamanda bu hedefine geleceğini düşünüyorum. Zaten buradaki direnç çok önemliydi. 9.50'yi kırdıktan sonra artık yukarı doğru gideceğini düşünüyorum zaten. 9.50'ye gelmediği sürece bu hissede de sıkıntı yok. Yani 9.50 önemli bir destek. Ortalamalardan zaten bayağı uzaklaştı. 20 günlük ortalama desteği 9.10. Bunları takip edelim. Ve bir de burada MACD ve RSI'ne bakalım bize ne gösteriyor. Evet, MACD güzel yukarıda al veriyor. RSI de güvenli bölgede. Şu anda aşağı doğru salmış ama şu anda güvenli bölgede. Sıkıntı yok. Teknikleri zaten bize al veriyor. Goodyear'da da bir sıkıntı yok. Yani baktığınız zaman piyasa defter değeri olarak da hem uygun hem de sektörde en uygun şirket şu anda. Ben tabii ki bu benim şahsi fikrimdir. Yani Goodyear'ın da 13.80'lere doğru gideceğini düşünüyorum. Son hissemizde arkadaşlar Alkimya. Alkim aslında beğendiğim hisselerden bir tanesi. Bizim hedefimiz burada Alkim'de kaçtı arkadaşlar? 21.50 idi. Ve hemen hemen hedefe gelmiş birazcık yani yanından da 19.40'a kadar çıkmış ve 19.40'tan geri dönmüş. Şu anda bugün Alkim kaç kapattı? 19.30. Şu anda fena değil. Ve artık buradaki yukarıya doğru çizgiyi alalım. 19.66 bir direnç. Aşağıda da şöyle güzel bir desteği var artık. Şurada 19 onlarda bir destek artık burada. Güçlü bir destek. Şu anda bizim 21.50 hedefimiz var. Zaten kendi hedefi de 21.50. Bakın burada. Ben de Alkimya'nın da daha güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Şu andaki hedefi artık yükseltiyorum arkadaşlar. Ben kendi elimde 25.50'ye kadar Alkimya'yı tutacağım. Şimdi Alkim'e baktığımız zaman Şurada hemen Metti ve Sokas Arasa'ya bakalım. Bize ne gösteriyor? Evet, Metti güzel yukarı doğru çıkışta bize al veriyor. Teknikte de zaten alda. Bir de RSI'ne bakalım. Stokastik RSI'ye bakalım. Bize ne veriyor? İndikatörde. Benim için Metti ve bunlar önemli arkadaşlar. RSI'ne baktığımız zaman. Evet, RSI'de güvenli bölgeye yaklaşmış. Zaten şu anda güzel. Trendi güzel yani. Yükseliş trendi. Mis devam ediyor. Yani bunda da artık alkimyada da beklememiz lazım. Ben dediğim gibi şuradaki zaten 20.32'yi kırarsa alkim daha güzel yerlere gelecektir. Benim görüşüm bu tabi. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Evet sevgili dostlar, bunları bu hisseleri 5 günde bir yapacağım. Bu kendi portföyüm olan bir hisse. Dediğim gibi kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Birazdan canlı yayın açacağız saat. Bu programdan sonra hemen canlı yayın açacağım arkadaşlar. Canlı yayına da bütün dostlarımı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Bildirimleri açın ki hemen size video ulaşsın. İyi akşamlar.